Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Üçlü priz nasıl bağlanır onu size göstereceğim şu anda. Bunu buradan açıyoruz şöyle arkadaşlar. Vidasını açtık şu şekil bağlantılarını. Bunları kesiyoruz şöyle. Hepsini eşit bir şekilde. Şöyle şuradan soyacağız ama fazla bastırmadan, çünkü basarsan kesersiniz. Şurayı şöyle kıvıracağız. Şimdi bu faz, şu toprak, bu da nötr. Toprağı buraya bağlayacağız. Bu çok önemli. Sarı toprağa bağlayacağız. Toprak şu kısım oluyor. Önce nötrü bağladık. Ve şunu vidayı önce gevşetip bu delikten içeri aldıktan sonra sıkıyoruz iyicene sırayla. Toprağı da buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Toprağa dikkat edin. Şöyle sıkacağız bunu. Bunu da bağladık. Sıra geldi nötre. Bunu da böyle kırıp şu şekil. Bunu bu delikten içeri öbürleri gibi aynı şekil. Bunu da bağlayacağız arkadaşlar. Evet, bunu da sıktıktan sonra şu şekil kapağını kapat. Özellikle şu ikisini çok iyi sıkmanız lazım. Eğer gevşek bırakırsan burada yanar, ark yapar. Ondan sonra bunu ne yapıyoruz? Kapağını şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Vidasını çıkacağız şu vidayı. Evet, sıktıktan sonra bunu sıkıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler.